Verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı.
Estağfurullah başkanım, olur böyle şey.
Merhaba. Merhaba. Nasılsın, iyisin?
İyi başkanım, siz nasılsınız?
Hamdolsun, teşekkür ederim. Bir an önce bitirelim ki siz rahatlayın ya.
He vallahi. <laughs> Vallahi öyle.
Şimdi geliyorum, şeyler takip ediyorum.
Allah Allah.
Çünkü öyle. Gerçi bizim projemizi inkar etmeleri kesmiyor. Bu ekibi alın bu tarafa. Bu aşağıdan gelsin, bir de şuradan gelsin. Buranın burada kazıkların kaplamasını bitirin, biz yolu açalım.
Burası şey olmuş, burada olmaz diye buradan gel. Haber hemen alak. Ters açıyorum.
Bakın yağmur suyu da burada. Şu yağmur suyu geldi bak. Salı işleri varmış. Salı günü ne kadar? Salı günden sonra oradaki ekibi tamam buraya alınacak.
Abi burası iyi değil mi? Evet burası. Başkan Bey Başkan şöyle rica etsem.
Evet.
Bir yaptım bir yapıyorum.
Evet. Yap.
Başım.
Orada bir şeyler istiyorum, yapma.
O mantıkla.
Evet. Teşekkür ediyorum. Tertemiz, pırıl pırıl insanlarsınız. Bize bir emriniz var mı?
Güle güle, hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bekliyorum.
Allah razı olsun. Balık ayağındayız. Balık ayağında biliyorsunuz bir kavşak çalışması var. Karayolları tarafından yürütülen bu kavşak çalışması belediyemizin hazırlamış olduğu proje ve yaptığımız bu tabaka sonucu ihaleye verilmişti. Şimdi buradaki çalışmaları yakından izliyoruz. Efendim, yapılması gerekenler konusunda briefingler alıyoruz. Daha sonra da nasıl hızlandırılması icap eder diye de yine istişarelerde bulunuyoruz. Şimdi yaptığımız istişarelerde de Balık ayağının hiç olmazsa Urfa'dan geliş tarafını daha hızlı ne zaman açabiliriz diye e, istişarelerde bulunduk. Ama gördüğüm kadarıyla ki vatandaşlarımız da buraya gelip müşahede etse çalışmalar süratle devam ediyor. İnşallah Urfa'mızın bu önemli sorunu da çok yakın bir zamanda çözülmüş olacak. Efendim, Urfa'nın buna ihtiyacı vardı. Balık ayağı bir boğaz gibiydi. Bütün araçlarımız burada geldiğinde yavaşlamak zorunda kalıyordu ve tıkanıyordu.
Bazen deniyor ki başkanım işte seçim öncesi böyle bir işe niye, niçin girdiniz diye soruyorlar. Ama bizim işimiz hizmet. Bizim işimiz vatandaşımızın bir an önce konforlu yaşaması, evladına, eşine, çocuğuna daha çabuk kavuşması. Elbette ki yapılması gereken işlerin bekletme, bekletilmesi doğru olmaz. Bu düşünceyle efendim seçim zamanı veya sonrası öncesi düşüncemiz hiçbir zaman olmuyor, olmadı. Ee, inşallah bu bittiği zaman da vatandaşımızın, e, Cumhurbaşkanımızın kontrolünde yapılan, karayollar tarafından yapılan bu yol hem Cumhurbaşkanımızın duası hem de bizim bizim duamız olacak diye düşünüyorum. Saygılarımız.